Kilo insanı fakirleştirir. Bana kızabilirsin, küsebilirsin ama dost acı söyler. Dünyanın ilk süperstarı Elvis Presley. Milyonlarca doları, milyonlarca hayranı vardı. Ama kırk yaşından sonra zihnen fakirleşti, obez oldu ve çok erken bir yaşta vefat etti. Çünkü zihin değişmeden, kafada bitmeden hiçbir şey değişmez. İşte Yenilmezler programı tam da bu yüzden var. Sadece iki günde zihnini hedeflerin için yeniden programlamayı öğreniyorsun. Hafiflemek, özgüven ya da bolluk bereket. Hangi hedefin varsa işe zihninden başlıyorsun. Programdaki tüm teknikler sana özel şekilleniyor. Yani programda ezber yok, sana ait çözümler var. Ve en önemli kısmı gece seansı. Uyumadan önce herkes susmuşken, sen ve zihnin baş başa kalmışken kendine hazırladığın akıllı telkinleri bilinçaltına gönderiyorsun. Unutma, zihin değişince vücut onu takip eder. Bu kez kendini erteleme ve hemen harekete geç. Program ve ödeme bilgisi için bize yazabilirsin. Programda görüşürüz.